Kaan Bey nasılsınız?
İyiyim valla. Size ne var ne yok?
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir Bodrum çıkarması oldu. Nasıl geçti biraz soralım. Sosyal medyada fotoğraflar yankılanıyor hala.
Aynen. Yok ya işte tatil yaptık.
Hı hı.
Sonra tatilimiz bitti. Döndük.
Evet, var mı yeni projeler peki?
Birkaç yalan habere maruz kaldık.
Aha.
Evet, öyle oldu.
Öyle oluyor.
Evet, o haberlere gelmeden önce projeler başladı mı?
Evet, öyle oluyor. Gelmeyelim zaten.
Yeni projeler var mı? Çektiğiniz bir sinema filmi vardı galiba.
Yok, sinema filmi çekmedik. Mevlana'yı çektik. O bitti.
Hı hı.
Şimdi var gibi bir şeyler. Daha tam net de değil. O yüzden bir şey demiş olmayayım.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde Netflix'ten sonra da Disney Plus da girdi biliyorsunuz dijital medyaya.
Evet.
Siz çalışacak mısınız? Var mı süreli bir proje?
Yok, şu an öyle bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Anlaştığımız bir şey yok.
Bodrum'da da bir isimle yazıldınız, oradaki bir hanımefendiyle eğlendiğiniz söylendi ama zaten şu an yalan haber diyerek aslında onu söylediniz.
Evet. Evet. Ya yanımızda tanımadığımız insanlarla da yazılabiliyoruz. Kuzenimle tekne tatiline çıktım. Orada bambaşka bir şey çıktı.
Hı hı.
Bu herhalde bu mesleğin bir cilvesi. Bir tek ben maruz kalmıyorum. İşte o tıklanma mevzusu, ilgi çekici başlıklar. Artık alıştık biraz. O
Cem
Hı hı.
yüzden.
Bey'le Uraz Bey'le de tatildeydiniz.
Evet, evet.
Erşan Kuneri'yi siz de izleme fırsatınız olmuş muydu?
İzledim, çok beğendim.
Sizin favori bölümünüz hangisiydi?
Ben galiba Superman olduğu bir bölüm var ya, Erman, aynen.
Erman'ı beğendim diyor.
Hı hı.
Onu çok severim.
<laughs> Kaan Bey, geçtiğimiz günlerde de Hande Erçel'le bir ilişki haberleri vardı.
Güzel.
Birlikte görüntülendiniz, tatiller oldu ama Hande Hanım Kaan benim arkadaşım dedi ve arkadaşım olarak da kalacak dedi
Doğrudur. Ne söylüyorsa doğrudur.
ama birlikte bir tatile çıkmıştınız, birlikte gece kulübünde de eğlendiniz.
Ne söylüyorsa doğrudur. Sizi öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.